Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili canlar, arkadaşlar. Şimdi İbrahim abi ne diyor? Ben diyor yemediğimi yedirmem sizlere. Ben de her zaman ne dedim? Çünkü mesleğimiz icabı. Çalmadığım, çalamayacağım hiçbir şeyi bağlamayı enstrümantal olarak konuşuyorum. Ee, sevgili Reha abim Sönmez Müzik sağ olsun Bosna Kelebeği bana özel yapım bir bağlama yaptı. Bu sadece akustik olarak, bunu inşallah Allah nasip kısmet ederse televizyon programlarında çalabilmek için e, kendi mucidi, kendi icadı özel yapım yaptı bana. Kendisine de e, ayrıyetten teşekkürü bir borç biliyorum. Evet, bağlamamız e, bu neydi abicim? Bu prefix şuradaki
Klasik dört T.
klasik dört T.
Hı, şöyle göstereyim.
Evet, getir abi. Getir, bağlamamızı da çekelim. Güzel böyle sedef döşemeli arkadaşlar. La, si arası, sol arası. Kaç tekneydi abi bu?
kırk bir.
kırk bir.